Merhaba, bugün de yanımızda Fiat beş yüz X var. beş yüz bildiğiniz gibi bin dokuz yüz altmışlı yıllara dayanan bir tarihçeye sahip. O zamanlar İtalyan devi Fiat küçük bir otomobil yapmıştı. Adını da beş yüz koymuştu. İki kişilik olan bir otomobil normal otomobillerden daha küçüktü. Küçük ve iki kapılı oluşu beş yüzü otomotiv tarihinin en kült otomobillerden biri haline getirdi. Tıpkı Mini'ye benzetebiliriz bunu da. Mini de aynı yılların, aynı ekolün bir oyuncusu. Yine küçük bir otomobil. Mini markası iki binli yıllarda B M W'nin hegemonyasına geçtiği zaman tekrar üretimine karar verildi. Retro görünümüyle daha büyüyerek tabii ki günümüz şartlarına göre tekrar üretildi ve büyük bir başarı sağladı. Fiat da özellikle imaj ve satış rakamları açısından büyük bir başarı sağlayan Mini'ye özendi ve aynısını ben niye yapamayayım dedi ve o da beş yüzü iki binli yılların sonlarına doğru tabii ki Mini'den bayağı bir sonra tekrar üretti retro bir şekilde. beş yüz Mini'ye göre daha küçük ve daha sevimli bir otomobildi ve iyi bir alternatif olduğu için de Mini'nin müşterilerinden ufak ufak çalmaya başladı. beş yüzün başarısı tıpkı Mini gibi Fiat'ın daha sonra yeni yeni versiyonlarını üretmesine sebep oldu. Daha sonra beş yüz L çıktı, dört kapılı versiyonu. Bunun yedi koltuklusu çıktı, bir sürü varyasyonları çıktı ve en sonunda çıkan model beş yüz X. beş yüz X de beş yüz ailesinin crossover modeli. Biliyorsunuz crossoverlar son zamanların moda segmenti. Birçok otomobil markası artık crossover modeller üretiyor. Hatta crossoverlar öyle bir duruma geldi ki kendi aralarında ayrılmaya başladılar. Önden çekerler, dört çarpı dörtler, küçük crossoverlar, büyük crossoverlar, bir sürü farklı segmentasyonlar yaratıldı. beş yüz X de küçük crossoverlar sınıfına giriyor. Önden çekişli olarak normalde çalışıyor. Ayrıca dört çarpı dört versiyonları da tabii ki mevcut. beş yüz X'te birçok motor seçeneği var. Dizeller, benzinliler ama hepsi küçük hacimli. Bu yanımda görmüş olduğunuz model ise bunların en üst versiyonu, en pahalı olan modeli. Yani dört çarpı dört, bir nokta dört litre, yüz yetmiş beygir benzinli olan versiyonu, turbo olan versiyonu. Buna göre fiyatı da tabii ki daha fazla. beş yüz X'i ailenin diğer modellerinden ayıran en büyük özelliği yerden yüksek oluşu. yüz yetmiş dokuz milimetrelik yüksekliğiyle beş yüz X diğerlerinden ayrılıyor. Bunun yanında ayrıca otomobili çepeçevre saran bir plastik koruma var. Ön tamponlardan başlayan bu koruma önü ağız şeklinde bir bıyık şeklinde bir görüntü oluşturuyor. Çamurluklar ve marşpiyerlerle arkaya doğru devam ediyor ve arka tamponda sonlanıyor. beş yüz X'i oluşturan platform yine Fiat ailesinin bir markası olan Jeep'in Renegade modelinin üzerine kuruluyor.
Yani aslında bu otomobil baktığınız zaman Renegade'le hemen hemen aynı altyapıya sahip. Bu da otomobili arazi şartlarında ve dört çarpı dört şartlarında daha avantajlı duruma getiriyor. Peki beş yüz X'in altyapısı da diğer kardeşleriyle aynı mı? Tabii ki değil. Burada Fiat yine kendi bünyesinde barındırdığı Jeep markasının avantajını kullanarak ondan platform alıyor. Jeep'in Renegade modelinin platformu yani altyapısı beş yüz X'le aynı. Yani başka bir deyişle beş yüz X ile Renegade aslında altyapı olarak birbirinin aynı otomobilleri. Bu da beş yüz X'i arazi koşullarında Jeep'in vermiş olduğu avantajlarla daha üstün kılabilir. Peki bu otomobilin rakipleri kimler? En önemli rakibi Mini'nin Countryman modeli. Özellikle de Countryman'in All four dört tekerlekten çekişli modeli. Bunun yanında yine, yine dört tekerlekten çekişli sistemleri olmayan Renault Captur ya da Nissan Juke en büyük rakipleri olarak sayılabilir. beş yüz X'in içine girdiğiniz zaman normal bir beş yüzden daha büyük bir yerde oturduğunuzu zaten rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Oturma pozisyonunuz aslında otomobil yüksek ama oturma pozisyonunuz yine koltuk olarak daha aşağıda. Bu versiyonda yani Cross Plus'ta sürücü ve yolcu koltukları hem elektrikli hem de deri kaplama olarak geliyor. Ayrıca bunun derisi de, e, off-road koşullarından etkilenmemesi için, yani çamurdan sudan fazla etkilenmemesi için özel bir deriyle kaplı. Dediğimiz gibi otomobilin içi geniş sayılır ve fonksiyonellik olarak da birçok özelliği barındırıyor. Teknoloji olarak da barındırıyor. Konsolda en çok dikkat çeken ortadaki ekran. Ortadaki ekrandan her şey yapılabiliyor. altı buçuk inç genişliğinde bu. Ee, buradan radyoyu, işte medyayı, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Oradaki şarkıları çalabiliyorsunuz. Yine Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Navigasyon yine bunda geliyor ekstra olarak teknoloji paketinde. Ee, ve aplikasyonlar var ayrı ayrı. Ve internete bağlı olarak indirebildiğiniz aplikasyonlar da bunda var. Bunlar hep son zamanların modaları. Hemen aşağı tarafta yine çift taraflı dijital klimamız yer alıyor. Onun altında U S B ve U S B'ye ek olarak S D kart da, e, yuvası da var. Ve bunlar gece çok güzel bir şekilde aydınlanabiliyor. Bu da bu otomobilin güzel özelliklerinden biri. Hemen sağ tarafta normal torpido gözünün dışında üstte de bir, e, torpidomuz bulunuyor ki bu soğutmalı aynı zamanda. Bu da, e, uzun yolculuklarda özellikle soğuk içecekler konusunda size bayağı yardımcı olacaktır. Direksiyon simidi diğer beş yüzlerden tanıdığımız direksiyon simidi. Fonksiyonel, birçok düğmesi üzerinde barındırılıyor. Ayrıca vites kulakçıkları da burada artı ve eksi olarak var. Bu teknoloji paketi içinde birçok ürün barındırıyor. Özellikle altı buçuk inçlik ekran bunun en başında geliyor. sekiz hoparlörlü beş yüz wattlık müzik sistemi Beats tarafından, e, bu otomobile uyarlanmış ve gayet başarılı. Navigasyon, Uconnect dediğimiz navigasyonu var. Telefonla entegre olarak çalışabilen. Bir de S D kart yuvası var. Ve bu teknoloji paketi için hangi otomobil olursa olsun, hangi versiyon alırsanız alın üç bin beş yüz lira daha ödemeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde opsiyonel paketlerden biri de üstteki sunroof, çift taraflı, arkada ve önde var. Öndeki açılabiliyor. Skydome deniliyor ve buna da üç bin beş yüz lira fiyat biçilmiş.
Yine bu deri koltuklar, bahsettiğimiz koltuklar için de beş bin lira vermeniz gerekiyor. Son olarak da dinamik güvenlik paketi adı altında sunulan bir paket daha mevcut. Bu da yine üç bin beş yüz lira. Burada adaptif cruise kontrolünüz var ve fren yapabiliyor. E, hatta yüz seksen kilometreye kadar fren yapabiliyor. Bunun yanında kör nokta uyarı sistemi, bir de şerit asistanı geliyor. Şerit uyarı sistemi siz herhangi bir nedenden dolayı, yorgunluktan olabilir bu tabii ki, E, şeritten ayrıldığınızı hissederse otomobil bu sefer size uyarı gönderiyor direksiyonu titreterek ve tekrar geri dönmenizi sağlıyor. beş yüz X'in arka koltukları da hacim olarak katalog verisinde fena sayılmaz. Fakat benim gibi insanlar oturduğu zaman diz ve baş mesafesi konusunda biraz sıkıntılar çekebiliyor. Neyse ki arkadaki sunroof biraz başımı kurtarıyor. Bagaj konusuna gelince üç yüz elli litrelik bir hacim var ve yattığı zaman bu bin litreye kadar ulaşabiliyor. Yani diğer rakipleri olan, e, Countryman ya da Captur kadar çok büyük değil bagajı ama yine de, e, bu otomobil için gayet yeterli. beş yüz X'in fiyatı altmış bin liralardan başlıyor ama bu versiyon doksan bin dört yüz liraya kadar çıkıyor. Bir de üzerine paketler eklenince yüz bin liraları bulmak içten bile değil. İsterseniz bir de otomobilin sürüşü ne kadar farklı onu görmek için içeri girelim. beş yüz X'in kullanımı da ailenin diğer otomobillerinden biraz daha farklı. Özellikle biraz daha yukarıdan bakıyorsunuz. Otomobil çünkü yüksek. E, ama otomobilin içinde aslında aşağıda oturuyorsunuz. Yani koltuk oldukça aşağıda. Bu yüzden çok S U V gibi de değilsiniz. Otomobile alışık olduğunuz bir konumdasınız. Ergonomi konusunda da hiçbir sıkıntı yok. E, her şey bu otomobilde yerli yerinde tasarlanmış. beş yüz X'in özellikle gösterge paneli, göstergeleri oldukça şık ve kullanışlı. Özellikle ortada yer alan, e, ekranda oldukça büyük bir L E D ekran yer alıyor ve burada her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Dinlediğiniz müzik, navigasyon notları, yol bilgisayarı, ne kadar yaktınız, e, ne kadar şimdiye kadar kullandınız, ne kadar daha menziliniz kaldı hepsini oradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine yakıt ve hararet de dijital olarak tasarlanmış. Solda ve sağda ise kilometre saatiyle devir saati yer alıyor. Kilometre saati demişken bu otomobilin maksimum hızı iki yüz kilometre. Şunu da belirtelim ki bu şu anda içinde bulunduğumuz otomobil beş yüz X ailesinin en hızlısı. Yani bir dört Multi-Air diye geçiyor, Multi-Air Turbo diye geçiyor ve dokuz ileri otomatik bir şanzımana sahip. Bu şanzıman C V T ya da çift kavramalı değil, tam otomatik ve geçişleri de oldukça net. Ama özellikle biraz daha hızlı ve seri kullanıyorsanız vites geçişlerinde biraz sarsıntı yaşayabiliyorsunuz. Bunu da belirtmeden etmeyelim. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu beş yüz X yüz yetmiş beygir gücünde ve, e, beş bin beş yüz devirde bu gücünü üretebiliyor. Maksimum tork değerini sorarsanız iki yüz elli Newton metre, bunu da iki bin beş yüz devirden itibaren gösteriyor.
Tüm bu verilerle otomobil sıfırdan yüz kilometreye sekiz nokta üç saniyede çıkıyor ve yüz kilometrede altı nokta yedi litre benzin tüketiyor. Bu otomobilin dört çarpı dört olmayan versiyonunda ise altı nokta yedi litrelik yakıt tüketimi beş nokta yedi olarak geçiyor. Yani dört çarpı dört sistemi ve otuz beygir fazladan güç buna yüz kilometrede bir litre daha fazla yakıt tükettiriyor. Buna değer mi? Bence değer. Yine bahsettiğimiz gibi beş yüz X'in tek dört çarpı dört modeli bu. Farklı motorlar bulunuyor. bir altı benzinlisi var, bir dört yine farklı varyasyonlar var ya da dizel alabiliyorsunuz. Fakat eğer dört çarpı dört istiyorsanız sadece bunu almak durumundasınız. Peki bu otomobil sürekli dört tekerlekten çekişli mi? Tabii ki değil. Burada modlarımız var. Normal otoyol moduna girdiğiniz zaman otomobil diğer kardeşleri gibi sadece önden çekişli olarak ilerliyor. Fakat bu tarafa, sağ tarafa doğru çektiğiniz zaman arazi moduna geçiyorsunuz ve arazi modunda dört tekerlekten çekiş sistemi devreye giriyor. Fakat dört çarpı dört modunda da sürekli dört tekerlekten çekmiyor bu otomobil. Yine ihtiyaç duyulduğu takdirde arkaya gücünü iletiyor ya da ön tarafa daha fazla iletebiliyor. Bu da arazinin şartlarına göre değişkenlik gösteriyor. Bunun zevkli olan bir yanı daha var. Yine ortadaki ekrandan otomobilin hangi lastiklerinde çekiş olduğunu bir grafik şeklinde anlık olarak görebiliyorsunuz. Bunu görmek oldukça zevkli. Sürüş modlarından bir diğeri ise Sport. Bu butonu sol tarafa çevirdiğiniz zaman bu spor moda geçiyorsunuz ve bu sefer vites değişimleriniz daha yüksek devirlerde olmaya başlıyor. Gaz tepkiniz biraz daha artıyor. Bir de elektrikli olan direksiyonunuz biraz daha sertleşiyor. Bu modda yüz yetmiş beygirin gücünü çok daha rahat hissedebiliyorsunuz. Diğer modlarda otomobil biraz daha ağırkanlı davranıyor. Her sürüş modunuzda geçerli olmak üzere otomatik şanzımanınız D konumunda kullanabiliyorsunuz. Eğer sol tarafa çekerseniz yine artı eksi manuel olarak buradan kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında yine direksiyon kulakçıklarınız var. Buradan da vites değişimlerini yapabiliyorsunuz. beş yüz X'in yol performansı hiç beklemeyeceğiniz kadar iyi. Özellikle uzun ve hızlı virajlarda otomobil çok iyi yol tutuyor ve direksiyon tepkileri de oldukça net bir şekilde size geri geliyor. Sanki hiç yüksek bir otomobil değilmiş gibi davranıyor. Bundaki en önemli nedenlerden biri tabii ki ön ve arkada da kullanılan bağımsız süspansiyonlar. Ön ve arkalar MacPherson olarak geçiyor ve bu otomobilde on sekiz inç jant kullanılıyor. Evet, tabii on sekiz inç sürüşte olumlu olduğu kadar olumsuz yanları da bulunuyor. Çünkü otomobil biraz daha sert. Yani bir crossover'dan beklenenden oldukça sert. Hatta bozuk zeminlerde bayağı rahatsız bile olabiliyorsunuz. Ama bunun da tabii ki otoyolda büyük avantajlar sağlıyor size. Bu otomobilin bu versiyonunda on sekiz inçlik jantlar var. Standart modellerde ise on altıdan başlıyor ve on yedi olarak da sunulabiliyor. Bu büyük jantların dezavantajı off-road'a girdiğiniz zaman, yani arazi şartlarına geçtiğiniz zaman daha çok kendini göstermeye başlıyor. Konfordan ziyade özellikle düşük profilli lastikler otomobilin tutuşunda da olumsuz etkiler yaratıyor. Ama bunun dışında lastiklere güç aktarımı oldukça başarılı sayılır.
Özellikle bir lastik boşa çıktığı zaman hemen diğer lastiklere çok daha rahat bir şekilde güç aktarılabiliyor. Ama bu biraz zamana ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Özellikle bu otomobilde biraz daha iyi lastikler kullanılırsa, arazi ağırlıklı lastikler kullanılırsa iyi işler çıkartacağına eminim. on sekiz santimlik yüksekliği ve iyi yaklaşma ve uzaklaşma açılarıyla her yere tırmanabiliyor. Yani her yere tabii ki demeyeyim ama bu otomobilin gerektirdiği çoğu yere tırmanabiliyor. Şimdi gelelim en önemli konulardan birine, yani fiyata. Bu otomobilin fiyatı doksan bin dört yüz lira ve buna opsiyonlar da dahil değil. Yani güvenlik paketi, multimedya paketi ya da cam tavan gibi opsiyonlar da dahil değil. beş yüz X'in başlangıç seviyesi ise altmış bin dokuz yüz lira. Yani bu arada otuz bin liralık bir fark var. Bunu hem güce veriyorsunuz, hem şanzımana veriyorsunuz, hem dört çekere veriyorsunuz. Tabii bir de bunun üzerinde bulunan standart opsiyonlara, donanıma da veriyorsunuz. Tüm bu özelliklere ve donanımlara baktığınız zaman aslında bu otomobilin fiyatı oldukça normal. Çünkü bir crossover satın alıyorsunuz. dokuz ileri otomatik şanzımanlı yüz yetmiş beygir gücündeki bir crossover'dan bahsediyoruz ve bunun yanında bir de dört tekerlekten çekişli. Yani bu fiyat aslında oldukça normal. Peki bunun yerine neler alabilirsiniz? En yakın rakibi Mini Countryman'i düşünün mesela. Countryman'in All four seçeneği ve S versiyonunu almanız gerekiyor ki bu yüz on sekiz bin liradan başlıyor. yüz doksan beygir gücünde bir otomobil. Ama daha düşük S olmasın diyorsanız, yine All four olmasını istiyorsanız bu sefer doksan bin lirayı daha düşük beygirli bir otomobile veriyorsunuz ki bu otomobil ondan daha performanslı. Bu yüzden beş yüz X'in bu versiyonu fiyatını oldukça hak eden bir otomobil. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.